Şey, ejder meyvesi yiyem, yiyemiyorum. Ejder olduğum halde. Ejder evet. Lucifer. Bir ejderha. <laughs> Hmm. Erdoğan Mehdi falan değil. Neyse onu boş ver. Şey Putin'e bir şeyler anlatacağım. Ha, full versiyonu şeyde izleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da. Linki var ya sayfamda. Burada şimdi show yapıyorum. <laughs> Hmm. Hmm. Simit ve kola. Süper. Hmm. YouTube'a beklerim. Mehdi ben bu arada. Hmm. Hmm. Ne? Reklamları yaptık. Ne? Putin'cim bak. Ne? Ee, geçmişte olan oldu. Haçtakini İsa sanıyordunuz. Tamam. Olabilir. Herkes hata yapar. Kandırıldınız. Haçtaki İsa değil sevgili Putin. Bak. Ee, haçtakini İsa sananlar bir de e, beni Lucifer sananlar. E, Lucifer diye bilenler, şeytan sananlar problem çıkarıyorlar Putin'cim. Şimdi şöyle yapacağız Putin. Sen şimdi aslında atom yemiş gibisin. Birçoğumuz. Bu Doğu bloğu. Bu Batı batırıyor adam biliyorsun. Ee, harp yapıyor. İklim bozuyor. Tarımını katlediyor. Ee, yan, kendine <coughs> itaatkar e, adamlara sahte tohum dayatıyor falan. Bir tek kullanımlık hani. Tohumdan bile kar yapıyor herif ya. Kapitalist pislik adamlar ya. Ne yapacağız? Ee, onlar sana harp yapıyorsa sen de harbi harp yapacaksın. Ha harp değil yani harp yapacaksın, savaş. Atomunu yollayacaksın. Önce e, Amerika'daki iyi insanları uyaralım. Gizliden böyle. Amerika'yı terk edin. Falan gibi böyle gizliden el altından uyarın. Türkiye'ye gelin falan deyin. Yeni bir dünya kuracağız falan deyin. Sonra da Amerika'yı komple uçurun ya. Ama işte iyi insanları nasıl kurtaracağız? İnsanlar da var orada. Yani bir şekilde işte uyarın. Oradaki iyi insanlar <coughs> e, halkı korumaya çalışın. Olabildiğince kaçsınlar. Hı.
Sonra Amerika'yı ıı, atom yağmuruna tutacaksın Putin'cim. Çin'le yardımlaş, Türkiye devletlerde de yardımlaş. Amerika'yı yok edin. Ee, ben ikinci İsa burada. İsa değil ama beni İsa zannetmişsiniz. Öyle demişsiniz. Öbürleri de Lucifer zannetmiş. <laughs> Papaza kalmış. Geçmişteki kafir papaza kalmış. Ve o ben Lucifer falan sanıyorlar. Ee, aslında Mehdi'yim. Yani hem Yahudilere hem Hristiyanlara hem Müslümanlara bir uyarıcı. Evet Putin'cim. Olabildiğince Amerika'da e, güzel insanları kurtarın. Ve iyi insanlar da var Amerika'da. Nasıl yapacağız işte. Aksi. Ama tüm dünyayı, dünyayı tehdit ediyorlar mecburen yani. Ee, hormon tohum, tohumları bozuyor. Her şeyi bozuyor. İnsanlığı nüfusu indirmeye falan çalışıyor. Robot, robota çevirmek, alanları da robot yapmaya falan çalışıyor. Yani. <coughs> Çipli böyle. Garip garip yaratıklar yapacaklar. İlimde de ilerledi, ilerlediler. Saçmalıyorlar iyice yani. Tanrılık taslıyorlar falan. Hmm. Hmm. Evet Putin. Rav, Rav Rasputin. Amerika'yı uçuruyorsun. Onlar bize çünkü saldırmayı planlıyor. Avrupa'da bir saldırmayı planlıyor. Sen Avrupa'yı halledeceksin de Amerika'yı kim halledecek? Rab mi? Yani böyle bir doğru. Rab muhteşemdir. Durdurulamaz. O mutlaka birbirine düşürecektir. Onlar bize saldıramadan ya da ama saldıracakları da söyleniyor gerçi. Ama peşinde bölünme yaşayacaklar sanırım. Hmm. Yani Türkiye'ye yaptığını, planladığını, kendi planı başına geçecek yani, kendisine dönecek. Tamam Putin. Belki senin müdahalene gerek kalmayabilir. Sen Avrupa'yı halledersin. Avrupa haçlı. Sen de haçlısın biliyorum da. Sen ama Omen'in karanlık prens olmadığını anlayacak haçlısın umarım. Ben, aman Omen dedi, Mehdi oluyor. <laughs> Benim o cahiller ortalığı karıştırıp duruyor. Yahudisi ayrı krallık peşinde, Hristiyan ayrı krallık peşinde. Ama yani, samimi Hristiyanlar inanıyorum ki benim karanlık prens değil, ışığın prensi olduğumu anlayacak. Ve Müslüman olacak. Evet. Çünkü ben Muhammed'in anlattığı kişiyim. Ee, şey diyorlar, neydi?
El hüccet diyorlar. İspat. Muhammed'in ispatı ben anlattığı kişiyim. <laughs> Tamam mı? Bütün, bütün kardeşim. Amerika'yı uçur ver. Bize de o, o süpersonik harika şeylerden bize de ver. Böylece Amerika'nın borcu artık ötmesin. Yeter artık. Ülkeyi bölmeye çalıştı. Ee, doları çarpı on yapacak neredeyse. Canımız okudular. Putin'cim sen de hallediver. Seni de mahvedecekler çünkü. Şu an ayaklama e, e, onların eseri. Şu an ayaklama var ya sana. Hı? Hı. Simitle kola harika gidiyor. <laughs> Bir atıştırmalık yapayım dedim. Hı. Ben savaşçı bir değilim ki. Uyarıcıyım. Ama dinlemiyorlar. En sana ihtiyaç kalmayabilir Putin'cim. Seni Avrupa'ya saklıyor sanırım. Ee, tek tanrımız. Rabbimiz. Avrupa'yı cezalandırmada seni kullanabilir. Avrupa zaten sana tecavüz etmiyor mu? Ukrayna'yı kaçırmadı mı? Bulunuyor falan şurada burada seni yemeye çalışmıyor mu? <laughs> İntikamını alacaksın. E, kehanete göre öyle görünüyor. Tamam Putin. Ee, Müslüman ol tavsiyem ama zorlama yok dinde. Müslüman olursan, Müslümanı kollarsan cenneti garantilemiş olursun. Çünkü e, Allah'ın e, Allah'a inananları kolladın mı umuyorum ki onlar da senin kurtulman için dua edecektir. Hı? Böylelikle sonsuz ızdıraptan kurtulursun Putin'cim. Arkadaşım, tamam. Amerika yok edilecek. Oradaki iyileri olabildiğince kaçın. Buraya ikna edin. Türkiye'ye, Rusya'ya falan gelsinler. Ha? Ondan sonra kalan e, e, cahiller ve şeytanları de uçursunuz. Ha? Rab zaten yok edecek orayı da. Hani Yellowstone. Ama ne zaman işte onu bilmiyoruz. <laughs> Zamanını bilmiyorum. on bin sene sonra da olabilir. <laughs> on bin sene sonra olmaz ama herhalde. Çünkü dünya takla atacak. Sona yaklaşıyoruz. <coughs> Güneşin e, batıdan doğması olayını yaşayacağız. E, araştırmacılar anlatıyordu. iki bin yirmi sekizde. Son çok yaklaştı. Böyle görünüyor. Evet, çok uzatmayayım. Şimdi, onlar sana şey atıyor. Atom atmış gibi oluyor. Ekonomik atom bombaları atıyor. Parasını değerlendiriyor falan. İşte şöyle böyle. Türkiye'de yapıyor aynısını. Şu an bak bir sigara ben çarpı on pahalı içiyorum. Erdoğan, adamları Erdoğan sattı ülkeyi. Şimdi özel sektör diye bir şey çıkardı. Özel sektörcüler sigaramı çarpı on yapıyor. Dolara göre fiyat veriyor mesela.
Her anlamda zarar ettiriyor bu. Erdoğan tam bir Süfyan. İsteği biriydi ama yolu şaşırdı. Neyse. Hmm. Simit ve çay harika. Çay demişim, kola. <laughs> Hepsi aldım bu sefer, güzeldi. Hmm. Yani çok uzatmayayım. Hmm. YouTube'a da reklam amaçlı bir şey içeriyor ya. YouTube e, belli bir süreden sonrasını alamıyor. Ha, şey kısıtlaması var. Ama Amerika yok edecek. Ama sen atomik gücünü bize de ver ki bu Deccal'i yenelim. Deccal Amerika oluyor. Avrupa. Onlar. Böyle Türklerle, Müslümanlarla birleş Putin'cim. Müslümanlıkta zorlama yoktur. Sen bizi, e, beni tanıyabildiysen, İsa, ikinci İsa'nın Mehdi olduğunu anlayabildiysen, e buyur gel. Katıl bize. Ama zorlama yok, baskı yok. Anladıysan gerçekten bize katılabilirsin. Bütün bir Çinlileri de ikna ederiz. Biliyorsun Moğolistan'da e, Zülkarneyn Seddi de çıktı. Kur'an'ın lehine müthiş işaretler var. Bunlarla Çinleri de kurtarabiliriz. Bruce Lee zaten ben e, çocukluk hayranım. Şey, çocukluk şey kahramanım. Bruce Lee. Çinleri öyle seversin. Mehdi Çinleri severmiş dersin. Katıl bana diyor dersin. Hinduları da uyaracağız. Artık katılan katılır, katılmayan. Kendi tercihi, zorlama yok. Ama baş düşman Amerika. Bunu durdurmalıyız. Başka yolu yok. Ama yani dünya bölünecek. Bölünmek zorunda. Hı? Evet Putin, şerefine dostum. Hı hı. Ne demek bilmiyorum, hatırlayamadım da. Bir filmden mi? Das Vetan ya. Ben diyorum. <laughs> Ne demek, yanlış mı hatırladım da bilmiyorum da. <laughs> Böyle bir ilham geldi. Benim peder A K P'li. <laughs> Ah, çok uyardım, dinlemiyor Putin. Gerçi Erdoğan beni tanıyabilirse sorun kalmaz. Henüz tanıyamadı. Evet. O çünkü Mehdi bekleyenlerden o. Beni tanıyabilirse müthiş şeyler olabilir. Türkiye durdurulamaz olur. <laughs> Evet. Ortaklığa var mısın Putin? Bu Amerikan zorbalarına karşı ortak olacağız. Atomlarını vereceksin. Bize paylaşacaksın. Kardeşçe karlarımızı da paylaşacağız. Yani bu terörist Amerika'dan kurtulacağız. Ya Avrupa'dan. Ha tamam, Lucifer Mehdi olduğunu anlarlar. O zaman tam komple birleşiriz. Bana itaat edeceksin ama birbirinize girmek yok. Ha?
Ben çok uzattım. Hmm, neyse. Kırpacağım olmazsa. Instagram'da da takılıyorum da. Neydi? Onu söylemeyeyim. Buradan belalar oraya gelir sonra rahatsız eder. Aa, bir de engelle engelle onlarla uğraşmayayım. Ee, Instagram'da tanıyabilirsin beni. Instagram'da varım. Evet. Bunu kırpacağım herhalde. on beşlik yapayım da kırpayım ya. Ee, bir dakika kısmını kırparım. Alırım. He. Tamam. Ee, yani demek istediğim, sevgili Putin, tehlikelisin. Türkiye de tehlikeli. Birbirimizden güç almalıyız. Yoksa bu, bu diğer <laughs> komple gittiği zaman şu, şu küresel teröristlere direnen <coughs> pardon. Küresel teröristlere e, direnişte son kale Çin. Eh, geberin hariç. <laughs> Şaka diyorum. E, şey, isim uyumu oluyor da ondan. Öyle dedim. Ee, Rusya ve Çin e, birleşecek. Türkiye, Türkiye'ler de birleşeceğiz, hepimiz birleşeceğiz. Amerika'yı başka türlü durduramayız. Ama kafa kafaya vereceğiz. Atomları paylaşacağız. Birbirimizle e, sıkı diyalog içinde olacağız. Birbirimize e, ortak işte ortaklık. Ha, Mehdi'ni tanıya, tanıyabilirsen tamam, Müslüman da seç. Kendi tercihin, zorlama yok. Gerçekten son uyarıcı olduğumu anlayabildiysen İslam'a katıl, son derece kolay. Üç vakit ikişer rekat, öyle beş vakit kırk falan değil sakın. Yerleri öpmek falan da yok. Ben size gerçeğini anlatacağım. Hı. Bu kadar Putin'cim, süre doluyor. Ee, e, birleşip Amerika'nı durduracaksınız işte, hepsi bu. Atomları paylaşın ama bize de verin ki yani bizden de korksunlar, gelemesinler. Tamam. Hep beraber dünyayı kurtaralım bu teröristlerden. Hoşçakalın.